Merhabalar, Berkan ile Konuş'un bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizle AB üzerine olan düşüncelerimi dile getireceğim. Avrupa Birliği, hani şu bizim yıllardır kapısını böyle tırmaladığımız ama bir türlü alınmadığımız, üvey evlat muamelesi gördüğümüz elitist kurumuna değineceğim. Biliyorsunuz biz yıllardır AB'ye girmeye çalışıyoruz. Sağdan soluna, yelpazesinden fark etmiyor. Pek çok siyasi parti Avrupa Birliği'ne girmek için yeri geldi seçilebilmek için vaatlerde bulundu ama biz bir türlü alınamadık. Ben bugün gerçekten Avrupa Birliği'ne girmeli miyiz? Avrupa Birliği ahlaki bir kurum mu? Avrupa Birliği'ne ahlaki olarak neden karşı durmalıyız? Fikrime değineceğim. Bu Avrupa Birliği tartışmaları özellikle Brexit sürecinde çok fazla tartışıldı. Çok fazla pozitif ve negatif tarafları oldu ve benim de aslında bu süreçte Avrupa Birliği denilen yapıya karşı negatif düşüncelerim daha da belirmeye başladı. Avrupa Birliği dediğimiz yapı özellikle Britanya gibi gelişmiş, Almanya gibi, Fransa gibi, İskandinav ülkeleri gibi ülkelere aslında büyük oranda bir yük. Yani bu Avrupa Birliği'nden faydalanan ülkeler aslında gelişmekte olan ülkeler. Doğu Avrupa ve Güney Avrupa ülkeleri. Bunlar aslında işin kaymağını yiyen ülkeler. Bu yüzden ben mesela Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini desteklerken faydacı perspektiften ahlaki olarak Avrupa Birliği'ne karşıyım. Neden karşıyım? Avrupa Birliği dediğimiz kurumun bir fonu vardır arkadaşlar. Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Fonu. Rural Development Fund diye geçiyor. Avrupa Birliği'ndeki ülkeler gayri safi yurt içi hasılaları düzeyine bir katkı yaparlar. Ve bu fondaki para da ülkelerin gelişmemişlik oranlarına göre verilir. Ne kadar fazla kırsal bölgesi varsa, gelişmemiş bölgesi varsa ona göre bu fon dağıtımı yapılır. Şu anda mesela Avrupa Birliği'nden en fazla fon alan ülkeler Polonya, Macaristan. Özellikle bu ikisi çok mükemmel fonlar alıyorlar. Daha sonra işte Romanya'dır, çeşitli Balkan ülkeleridir, İspanya'dır, Yunanistan'dır, İtalya'dır. Bunlar geliyorlar. Düşünüyorum, ben bir İngiliz vatandaşıyım ya da Alman vatandaşıyım. Vergi veriyorum. Bu vergi, ödediğim vergi Güney Avrupalı'ya, Portekizli'ye, Yunanlı'ya, İspanyol'u, İtalyan'a gidiyor. Bir dakika hocam. Bir, benim gerçekten bu Avrupa Birliği denilen yapıya ihtiyacım var mı? Mesela Britanya'nın var mıydı? Yok. İngiliz Milletler Topluluğu denilen bir yapısı zaten var. Zaten içinde Kanada gibi, Yeni Zelanda gibi, Hindistan gibi ekonomileri büyük, gelişmiş olan ülkeler var ve bunlar kendi aralarında serbest ticaret anlaşmaları yaparak bir sistem kurmuş durumdalar. Neyse, İngiliz Milletler Topluluğu'ndan fazla değinmeyeceğim. Ya demek istediğim şu. Neden ben bir birey olarak Allah'ın Portekizlisini cebine para akıtıyorum? Neden ben bu daha gelişmemiş olan ülkeleri fon akıtıyorum ve karşılığında da çok daha az bir fon alıyorum? Ya burada bir sakatlık var. Daha fazla ihtiyacı olan ülkeler daha fazla fon alıyor. Ben yani Ar-Ge yatırımlarımı gerçekleştirmişim. Ülkemin belli bir gelişmişlik düzeyine getirmişim. Ama ben fon alamıyorum. Ve ayrıca Bu ülkeler de mesela Polonya gibi, Bulgaristan gibi ülkeler Avrupa Birliği'nin fonlarını alırken Avrupa Birliği'nin değer yargılarına da göz kırpmıyorlar, uygulamıyorlar. Ne bireysel özgürlükleri uyguluyorlar, ne hukukun üstünlüğünü uyguluyorlar, ne bir kurumsal devlet uyguluyorlar. Ne bu ülkelerin hepsi otoriter demokrasiler yani. Şimdi bu durumda düşünüyorsun, yani neden vereyim? Yani neden vermeliyim diyebilirsiniz. Bu gelişmekte olan ülkelerin hiç mi yararı yok? İş gücü oraya akıyor, sermaye oraya akıyor. Gelişmemiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere göçler vesaire gerçekleşiyor. Tamam da pozitif faydaları sağlayabilmem için Avrupa Birliği denilen siyasi ve politik bir yapı ihtiyacı mı var? Kurarsın serbest ticaret anlaşmanı, yaparsın ikili iş göçü anlaşmaları. Nasıl şu an Almanya ve Türkiye'nin, Almanya'nın işçi ihtiyacına karşı Türkiye'deki işçilerin Almanya'ya gidecek olması gibi, bu da bir karşılıklı ticaret anlaşmasıdır. Koyarsın sıfır vergine, aynı şu an Avrupa Birliği'nde olduğu gibi. İhtiyacın olduğu zaman iş gücü anlaşmanı da yaparsın karşılıklı. Yani bu olayı bu şekilde çözebilirsin. Niye bu sömürü düzenini devam ettirirsin? Burada bir ahlaksızlık yok mu? Ya vergi dediğimiz şey benim hükümetten hayatımı kolaylaştırması için, refahımı arttırması için verdiğim bir para, bir miktarken niye yani Güney İtalya'ya gitsin benim param? Tamam, anlıyorum, İskandinavya özellikle Norveçliler, İsveçliler, Finlandiyalılar çok istekliler Avrupa Birliği'ne fon aktarmaya, para aktarmaya, Sicilyalıları beslemeye, İspanyolları beslemeye, Yunanlıları beslemeye, onların yükünü kaldırmaya. <laughs> Niye yani? Bu yönelttiğim eleştirilerden sadece biri bu arada. İkinci eleştirim ise Avrupa Birliği denilen kurumun ulus devlete karşı oluşu. Düşünün, bir mahalleniz var ve siz o mahalleyi işte seviyorsunuz. Yani küçüklükten beri doğmuşsunuz, büyümüşsünüz. Bir anda Romanyalılar işte kabul ediliyorlar Avrupa Birliği'ne ya da Bulgaristanlılar ya da Polonyalılar, özellikle bir ara bu Polonyalı plumber dediğimiz tesisatçı mevzusu çok vardı. Polonyalılar giriyorlar Avrupa Birliği'ne ve sizin mahallenizi bir anda çok büyük bir değişime uğratıyorlar. Orada bir siz kültür oluşturmuşsunuz. Bir anda Polonyalı yemek restoranları, işte Polonyalı neyi var Polonya'nın, her neyse çok bok bilmiyorum da. Ya atıyorum işte Türkiye'deki gibi Suriyeli çok fazla bir işçi, işsizlik vesaire görmeye başlıyorsunuz kendi mahallenizde ve kendi mahallenizin ister istemez bir kültürel yapısı değişmeye başlıyor. Artık eski mahallenizi tanıyamamaya başlıyorsunuz. Bu yoğun miktardaki, yüksek miktardaki göçmenlerin de daha önce de mültecileri asimile etmek videosunda değindiğim gibi sisteme entegrasyonu her zaman çok zorlu oluyor. Önceden Avrupa Birliği'nin asimilasyon gücü çok yüksekken artık değil. Yani yıllarca Almanya'da yaşayan ama Almanca konuşamayan Türk hikayesini çok duymuşsunuzdur. Bu insanlar kendi içerisinde bir komünite oluşturuyorlar ve sisteme entegre edemiyorlar ve bir noktada sistemi sürdürülemez kılacak sorunlara da yol açıyorlar. Üçüncü eleştirime de gelirsek Avrupa Birliği'nin elitist yapısı. Çok elitist bir yapı. O kurumlar var, o kurum var diye Avrupa Birliği Adalet Divanı var, Avrupa Parlamentosu var, Avrupa Komisyonu var, Yüksek Divan var ve böyle tonla kurum var. Dev bir bürokrasi var. Ve bu bürokrasi halktan bağımsız. Siz bir ülkenin vatandaşısınız, Avusturya vatandaşısınız. Seçim yapıyorsunuz. İşte size sadece iki şey soruluyor. Bir, kendi ülkenizin iktidarını seçmek için oy veriyorsunuz. İkincisi de Avrupa Birliği seçimleri oluyor. Avrupa Parlamentosu'na vekil göndermek için siz sadece vekil gönderiyorsunuz. Ama iş orada bitmiyor işte. Yüksek mevkilerde iradenizden bağımsız bir sürü karar alınıyor. Vergi müfredatı, şu müfredatı vesaire. İşte balıkçılık bir ara çok gündemdeydi. İşte Fransa ile Danimarka arasındaki bu balıkçılık kıta sahanlığı sorunları. Yani bunlar herhangi bir şekilde sizin iradenizden bağımsız, oy verdiğiniz vekillerden de bağımsız. Onlar çünkü artık kendi aralarında bir network bağlantısıyla bir ağ oluşturmuşlar ve bu insanların hepsi aslında o tarz mevkilere kendi tanıdıkları vesaire vasıtasıyla geliyorlar. Mesela Lavrov'un kızı Avrupa Parlamentosu'nda mesela staj yapıyordu yani. Yani böyle ağlar var. Yani senin orada aslında verdiğin bir oyun etkisi artık yani kalmıyor gibi bir şey. Ya bu elitlerin bir yönetimi haline geliyor Avrupa Birliği. Ve bu elitler tamamen kendi aralarında bir karar veriyorlar. Ve sen eğer o Avrupa Birliği ülkesiysen bile, mesela bir başbakanıysan bile, bu politikalara karşı dahi olsan kabul etmek zorunda kalıyorsun. Çünkü artık bütün entegrasyonun, belki küreselleşmenin getirdiği kötü şeylerden biri de senin kendi ülkenin bağımsızlığı, İşte ticaret politikaları, havalimanları bu ülkelere karşı çok bir bağımlı bir hale geliyor. Ve bir o kadar çıkmak da sorunlu oluyor. Mesela örnek vereyim. Avrupa Birliği'nin tek bir devlet gibi olduğunu belki bulunduysanız Avrupa Birliği içerisinde çok deneyimlemişsinizdir. Mesela İsviçre'de Basel Havalimanı vardır. Bu havalimanı 3 tane devleti birden çalışır. Fransa'ya çalışır, Almanya'ya çalışır, İsviçre'ye çalışır işte. Bu kadar entegre hale gelmiş ekonomik ve siyasi yapı. Mevzu buraya kadar geldikten sonra siz beğenmeseniz bile çıkmanız çok zorlaşıyor Avrupa Birliği'nden. Ben bu elitist yapıyı, bu Avrupa Birliği'ni ahlaki olarak haklılaştırmada sorun yaşıyorum. Türkiye'ye gelirsek, Türkiye'de neden destekliyorum? Tabii ki de bir merkez sağcı, pragmatik <laughs> bir Türk olarak İskandinav orta sınıfının fonu Türkiye'ye akmasını istediğim için yani. Neden aptalın parasını kullanmayalım? Yani niye Alman orta sınıfını sömürmeyelim? Neden fonları bize akmasın? <laughs> Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi gibi bir durumda ki böyle bir olasılık yok artık. Yani bence hiçbir zamanda olmadı da neyse, 80 milyonluk ülkeyi Avrupa Parlamentosu'na aldığın anda bir anda Almanya kadar Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde bir söz hakkı oluyor. Yani yeni girmiş bir ülkenin bu kadar söz hakkı oluyor. Düşünün. Almanya ve Türkiye domine ediyorlar Avrupa Parlamentosu'nu. Ya böyle bir senaryo herhalde Avrupa'daki aşırı sağcı veya muhafazakarların kabus gibi bir şey yani. O yüzden yani girme olasılığı da yok, neyse. Yani Türkiye girmesi anında Polonya ile birlikte, Polonya'dan hatta daha fazla, nüfus 80 milyonluk bir ülke, en fazla Avrupa Birliği'nde fon alacak ülke durumuna geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir anda Avrupa Birliği'ndeki para Türkiye'ye akıyor. Paraların ne kadar şeffaf geldiği de muamma. Mesela Avrupa Birliği'nde bu paralar, bu fonlar veriliyor da bu kırsal kalkınma fonları. Bu kırsal kalkınma fonları aslında otoriter, otokratlara, Viktor Orban'a Macaristan'daki, işte Polonya Başbakanı'na, Dudic miydi? Neyse ya, biliyorsunuz düzeltin beni. Ve Bulgaristan'a falan gidiyor. Yani yine bu paralarla Avrupa Birliği otokratları destekliyor. Yani hani insan hakları, demokrasi falan filan yani. Neyse. Yeterince boş yaptım, yeter. Biliyorum bir süredir video atamıyorum. Ya çok yoğun olduğumdan dolayı. Gelecek videolar için takipte kalın. Haydi görüşürüz. Bay bay.